Şimdi dezenfeksiyon deyince de hep böyle beyaz elbiseler <laughs> giymiş, elinde makineler olan insanlar aklıma geliyor.
Evet.
Sadece bununla sınırlı değil herhalde hocam, değil mi? Şimdi yanlış bir şey mi hayal ediyorum?
Yo, hayır, tabii ki. Yok, koruyucu ekipmanlar kullanılıyor ama sadece hani, e, tulumlar giymek zorunda değiller.
Hmm.
Hani ameliyathanelerdeki ekipmanları, e, steril eden personel daha, e, hani rahat kıyafetlerle de bu işlemleri sürdürebilir. Elbette ki önlükleri olacak, maskeler, galoşlar olacak ama illaki baştan aşağı geçiren o tulumlar ya da astronota benzer.
Yani sürekli onunla dolaşılmıyor yani. Hı, tamam.
Hayır, hayır, tabii ki kesinlikle değil.
İşlem esnasında.
Ee, evet.
Kimya falan mı sevmek lazım? Yani böyle ilaçlarla milaçlarla mı uğraşıyoruz?
Ki Yani çok fazla, e, elbette kimya bilgisi de gerekiyor ama böyle salt ilaçların, e, ya da işte, e, çok ciddi anlamda böyle karmaşık, e, prosedürlerin, protokollerin ezberlendiği değil de daha çok yine hani sağlık derslerinin anatomi, fiz-, anatomi, fizyoloji bizde de var.
Hı hı. Öyle mi? Ha.
E, hani, e, daha çok sağlıkla ilgili derslerin, e, mesela mikrobiyoloji benim alanımdır aynı zamanda, çok da <laughs> severim.
Tamam.
Yani hani severek anlatırım. E, böyle bazı Latince terimleri bilmeleri gerekiyor. Ama bunları sevdireceğiz.
Hı hı.
Yani tıbbi terminoloji zaten bizim meslek yüksekokulu bünyesinde bütün programlara vereceğimiz bir ders. E, dolayısıyla Latinceye yine yatkınlık olması gerekiyor. E, eğer lisedeyken biyoloji, kimya seviyorlarsa bu, e, bu alanı tercih edebilirler. Temel bilimlere ilgileri varsa, e, yine bu programı başarıyla tamamlayacaklardır. Yine sağlık personeli olma, insanlara yardım etmekten, e, hoşnut olma, e, hani bu tür, bu tür manevi duyguları da taşıyorlarsa kesinlikle, e, hani dezenfeksiyon teknikeri olmasalar bile biz meslek yüksekokulu bünyemizdeki herhangi bir on programdan birine muhakkak onları bekliyoruz.
Gelsinler. Peki.